Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir arkadaşımın da tarifte yazdığı gibi triliçe tarifi yapar mısın diye bugün sizlere onun tarifini vermek istiyorum. Şöyle gördüğümüz malzemeleri kısım kısım gösteriyorum. Çünkü hepsini ayrı ayrı göstereceğim işlevini. İlk önce karamel sosumuzdan başlıyorum. Şöyle bir su bardağı kadar toz şekerimi tavamıza aldım ve bunu mutlaka kısık ateşte eritmeniz gerekir. Çok fazla açarsanız yanık tadı oluyor çünkü. Şöyle hafif erimeye başlayacak. Rengi çok fazla koyu olmasın. Çünkü değişik bir koku, yanık gibi bir koku olmaması için. Şöyle erimeye başladığı anda rengi de güzel. iki yemek kaşığı kadar tereyağımı da ilave edip yavaş yavaş şöyle karıştıracağım. Bu triliçenin bütün malzemeleri, yapım aşamasını tek tek göstereceğim. Hazır alınan hiçbir şey olmayacak tabii ki. Evde kolayca yapabilirsiniz. Şöyle iki yüz mililitre kadar da kremam var. Onu ekleyip hızlı hızlı karıştırmam gerekiyor. Hızlı hızlı karıştırdıktan sonra kremanız koyu kıvam alırsa şöyle sıcakken yarım su bardağı kadar sütü ekleyip ben bunu biraz daha açtım. Şöyle üç buçuk su bardağı kadar sütüme üç yemek kaşığı kadar toz şekerimi ekleyip yine iki yüz mililitre kadar kremamı da ekleyip şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu da pandispanyanın üzerine gelecek olan sütlü sosumuz. Sütün ılık olması çok önemli. Çünkü şekerin erimesi için, kremayla e, özleşmesi için. Şimdi pandispanyayı yapıyorum. Normal kek gibi değil de e, şöyle pasta e, pasta pandispanyası yapacağım ben. beş yumurtanın akını bir su bardağı toz şekerle güzelce köpük köpük olana kadar güzelce karıştırıyoruz. Bunda yine yumurtaların oda sıcaklığında olması çok önemli. Bu arada kanalıma abone olup destek olmanızı istiyorum. Gerçekten abone, çok aboneye ihtiyacım var. bin abone olmamıza az kaldı. Destekleriniz için buradayım. İstediğiniz tarifleri yapmak için buradayım. Şöyle gördüğünüz gibi pandispanyamızın yumurta ve şekeri şöyle bembeyaz olana kadar çırptık. İçine yumurta sarılarını ekleyip bundan sonrasını tahta kaşıkla devam edeceğiz. Yine pandispanyada çok önemli bir püf nokta. Bir fincan kadar ılık suyumu ekliyorum. Bu pandispanyada nemli bir ortam pişerken elde edeceğiz bu suyla.
Daha sonra ben ölçerek koydum. yedi yemek kaşığı kadar unum, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozunu mutlaka eleyerek koymamız da yine çok önemli. Bunları eledikten sonra tahta kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. Bu da çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Zaten kıvamı çok güzel, göreceksiniz. Şöyle yağlamış olduğum borcamıma güzelce karışımı döküyorum. yüz seksen derecede yirmi dakika pişirdikten sonra yüz yetmiş dereceye getirip yine üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Bu arada krem şantimi hazırlıyorum. bir su bardağı kadar soğuk sütüm ve bir paket krem şanti ekleyip güzelce kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu aşamaları önceden yapmamız gerekiyor ki pandispanyamız soğuduktan sonra bunları işlememiz gerekiyor. Evet, krem şantiden iki yemek kaşığı kadar sıkma poşetimize ayırıp yine ikisini de buzdolabına koyuyoruz. Üzerini süslemek için. Şöyle pandispanyanın size kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık. Bunun üzerine daha önceden hazırlamış olduğum süs, sütlü sosumu da döküp yine pandispanyanın iyice soğuması çok önemli bu aşamaları yaparken. Şöyle sütlü sosumu da döktükten sonra bir on on beş dakika yine buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Şöyle ya kaşık ya da kepçe yardımıyla dökebilirsiniz. Evet, şöyle sütümüz çektikten sonra dolaptan çıkardığım krem şantiyi de kaşık kaşık bölüm bölüm şöyle döküp bir spatula yardımıyla güzelce düzeltiyorum. Bunu yaparken de yine pandispanyanın soğuk olması gerekiyor. Krem şantinin de soğuk olması gerekiyor. Şimdi karamel sosu dökeceğim üzerine. Onun da tamamen soğuması çok önemli. Çünkü krem şantiyi eritebilir. Güzel bir görüntü olmaz. Evet, şöyle kremamıza dediğim gibi yarım su bardağı kadar sütü de ekleyip mikserle güzelce çırpmanız gerekiyor. Güzel bir kıvam alması için. Evet, krem, e, karamelimizi de döktükten sonra yine spatula ile güzelce düzelttik.
Şöyle sıkma poşetinin içine iki yemek kaşığı kadar koyduğum krem şantiyi şöyle yan şeritler halinde çizgiler çiziyorum. Tabii siz bunu daha güzel yapabilirsiniz. Benim biraz yamuk oldu ama şöyle görsele önem veren, dikkat edenler için onu siz daha güzel yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle bir kürdan yardımıyla çizikler atıyorum üzerine. Bir de tam tersine çizikler atacağım ve istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.